Arkadaşlar şimdi Mert'e sürpriz bir pasta aldım. Onun haberi yok. Ona şimdi böyle sürpriz bir doğum günü gibi mum üfleteceğim. Ondan sonra pastasını afiyetle yer. Şöyle bir tane mum koyacağım. Ondan sonra bir de şöyle maytap koyalım. Kutusunu da çıkartayım da öyle olsun, daha rahat olur. Evet, şimdi pastamızı yakalım mumunu. Bakalım Mert sevinecek mi? Hadi yan. Yan. Ah! Mert! Sürpriz! Ay amanın yanıyoruz. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana.
Ateş.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. <laughs> İyi ki doğdun.
Maytap.
Aman ay! Yandın değil mi? Elin yandı. Tam dokunma diyecektim Mert.
Anne aşağısından tuttum ama.
Olsun, yine de metal demir olduğu için burası yakar.
Senin elin yanmıyor mu?
Yok, soğudu hemen hemen. İyi ki doğdun Mert'ciğim.
Anne bunu nasıl çıkaracağız şeyi?
Sana en sevdiğim pastadan aldım sürpriz. Mutlu oldun mu?
Aldım.
Afiyet olsun o zaman. Şuradan çıkaracağız. Dur, kenarında. Şurada bantı var. O bantını çıkarmamız lazım. Bekle, bıçak getireyim. Sen çıkaramazsın öyle. Bekle. Çıkardın mı?
Çıkaramadım. Aç.
Heh, çıkardım. Ver bana. Dur oğlum dur, sakin ol. Sabırsız oğlum benim.
Hemen yiyeceğim.
Ama çatal almadık. Koş çatal al da gel hadi. Arkadaşlar Mert bu pastayı çok seviyor. Böyle çilekli, kremalı, kakaolu kekli pastayı o kadar seviyor ki. Ben de dedim alayım da bir tane Mert keyifle yesin. Hadi bakalım. Ah. Bak bakalım nasıl.
İlk çileğini yiyeyim.
Afiyet olsun sana oğlum.